Baymobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Huawei Watch GT 3 46 milim olan modelini inceleyeceğiz. Bu saati ben yeni aldım ve bu benim ilk Huawei deneyimim olacak arkadaşlar. Daha doğrusu saat alanında ilk deneyimim olacak. Bunları sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi sonda söyleyeceklerimi en başta söyleyeyim sevgili dostlar. Bu saatle alakalı benim fikrim tamamen çok olumlu yönde. Olumlu olmasının birkaç sebebi var. En başta pil arkadaşlar. Ben normalde Samsung kullanmayı gerçekten seviyorum. Watch 4 de almıştım zamanında ama Watch 4'ün bir günlük pil ömrü maalesef saati çok kısa sürede satmama sebep oldu. Dolayısıyla bu arkadaşın bir kere pil ömrü çok çok iyi. Bu saati aldıktan sonra özellikle içindeki işletim sisteminin ekranının falan çok daha beklentimin çok daha üstünde olduğunu gördüm. Dolayısıyla bunlar da beni memnun eden başka özellikler. Başka başka şeylere de beraber değiniriz. İlk etapta bu saatin ben tipinden, tasarımından bahsetmek istiyorum. Saat normal klasik saat formunda geliyor. Daha çok yuvarlak saat formunu ben sevdiğim için özellikle bu saati tercih ettim. Piyasada Android tarafında Oppo'larda ve Amazfit tarafında kare dikdörtgen saatler mevcut. Tabi Apple tarafında da var ama iPhone kullanmama rağmen, bu arada telefonum nerede? Buralardaydı. iPhone kullanmama rağmen Huawei saat tercih ettim. Bunun ilk birinci sebebi pili, ikincisi de tasarımı olacak arkadaşlar. Apple Watch'ların tasarımını maalesef ki ben sevmiyorum. O yüzden de Apple Watch tarafına çok da geçmek istemiyorum. Bu arkadaşın tasarımına baktığımızda dedik ki güzel bir tasarım. Tabii bu kişiye göre değişiyor ama bence güzel bir tasarımı var. Kullanılan malzeme kalitesi de öyle dandik malzeme kalitesi değil. Gayet güzel, gayet hoş malzemeler kullanılmış. Bendeki saat siyah olan model ve kayışları plastik olan model. Kayışları falan gayet güzel. Ben sıcak havalarda şu anda kullanıyorum ve çok fazla terleme yapmıyor. Özellikle deri kayışlı saatlere göre bu plastik kayışlar çok çok daha iyi oluyor terleme konusunda. Tabii ki bunu değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz kayışları da alabiliyorsunuz. Ama bu kayışı gayet güzel spor bir görünümde katıyor. Zaten saatimizin görünümü de spor bir görünümde. Önde 3D bir camımız var. Yan taraflarda iki tane düğmemiz var. Alttaki düğme dikdörtgen formunda, üstteki düğme yuvarlak bir formda ve bunu döndürebiliyorsunuz. Yani Apple saatler gibi böyle girdim, menüye girdim. Şu şekilde menüyü küçültüp büyütebiliyorum. Diğer menünün diğer yerlerinde vesaire de çok fazla işe yarayan bir düğme olmuş bu açıkçası. Ben bu düğmeyi çok sevdim. Özellikle Android tarafında da görmek istediğimiz hareketlerdi bu. Bu düğmenin işini Samsung'da ne yapıyordu? Çerçevenin etrafındaki o dönen zımbırtı yapıyordu. Burada bu işi bu düğme yapıyor arkadaşlar. Altta sensörlerimiz var. Ondan sonra da zaten diğer geri kalan kısımlarımız normal Bildiğimiz saatler arkadaşlar. Şimdi bu saatle alakalı bir de işletim sistemine değineyim. Ben ilk defa Harmony OS işletim sistemli bir cihaz kullanıyorum. Daha önce Huawei telefonları kullanmıştım ama bu Android meselesinden önceydi. Harmony işletim sistemine geçmişlerdi. Açıkçası Harmony işletim sistemli bir telefon kullanmayı da merak ediyorum ama ilk olarak bir saat kullanmak nasip oldu. HarmonyOS işletim sistemi gerçekten bu saatte çok güzel duruyor. HarmonyOS 2.0'ı kullanıyor bu saat. Saat çok seri, çok hızlı, standart bir saatten beklentileriniz neyse işletim sistemi olarak fazlasını bu saat zaten size veriyor. Sadece bunun eksi tarafı nedir? Tabii ki bu işletim sistemi için çok fazla uygulama yok. Hele ki Apple kullanıyorsanız bu saate uygulama yükleyemiyorsunuz zaten. Android tarafında az buçuk bazı uygulamaları yükleyebiliyorsunuz. Tabii ki market daha da genişleyecek ama Apple tarafında böyle bir şey mümkün değil. En azından ben uygulamayı aradım taradım ama böyle bir şey göremedim. Sadece uygulama tarafında buna çok fazla tema vermişler. Apple tarafında hani temaları değiştirebiliyorsunuz. Orada bir sıkıntı yok zaten. Ayrıca bu saatin arayüzlerine değinmek istiyorum. Saatin arayüzlerini şöyle ekrana basılı tutarak değiştirebiliyorsunuz. Diğer saatlerde gördüğümüz gibi. Şuradaki tuşu da yine hareket ettirebilirsiniz. Burada arayüzler arasında geçiş yapabilirsiniz. Saate birçok arayüz yükleyebiliyorsunuz. Ayrıca telefondaki uygulamadan da bu saate çok fazla arayüz yükleyebilirsiniz. Hani ben acaba Android Wear OS mu alsaydım orada daha çok arayüz olurdu gibisinden bir şey düşünmeyin. İstemediğiniz kadar fazla seçenek var orada. Dolayısıyla o konuda bir soru işareti kesinlikle olmasın. Gerçekten güzel arayüzler de var. Tabii ki uygulamada bazı arayüzler ücretli oluyor. Bazıları ücretsiz ama ücretsiz arayüzler kesinlikle yeterli diyebilirim. Huawei Watch GT'nin beğendiğim bir tarafı da ekranıydı demiştim. Ekranına bir değinmek istiyorum. 1.43 inçlik bir ekranımız var. 466 x 466 piksellik bir çözünürlüğe sahip bu ekran. Gerçekten çözünürlük noktasında sizi fazlasıyla tatmin edebilecek bir ekran. Yani kaliteli bir ekran var arkadaşlar. AMOLED ekran kullanması da ayrıca bir güzelliği olmuş. Siyah renkler çok daha güzel gözüküyor. Yani siyah renkleri normal siyahlardan ayırt edemiyorsunuz. Bu konuda ekran konusunda en başarılı saatlerden diyebilirim piyasada bulabileceğiniz. Bu saatin kısaca özelliklerinden bahsedelim. Bu saatin bir kere GPS özellikleri çok fazla ön plana çıkıyor. 5 ayrı GPS'e uyduya bağlanabiliyormuş bu saat. Onları tek tek saymaya gerek yok. Dolayısıyla nereye giderseniz gidin, hangi ülkeye giderseniz gidin, bu saat sizin konumunuzu olduğu gibi en iyi şekilde verebilecektir. Bu saatin başka özelliklerine değineceksek Şurada ben size menüden de göstereyim. Bu saat sizin uyku takibinizi yapıyor. Kandaki oksijeninizi ölçüyor. Gerçi bunlar çok standart özellikler ama yine de söyleyelim. Şurada bir vücut ısısı var arkadaşlar. Bu vücut ısısı, vücut sıcaklığı, vücut sıcaklığınızı ölçüyor. Diğer saatlerde görmediğimiz bir özellik, bir sensör burada var. Ayrıca bunu da belirtmek istiyorum. Devamında telefonunuzdaki müzikleri burada kontrol edebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ayrıca buraya şarkı da indirebiliyorsunuz. Evet, mesela şu anda bir müzik çalıyor. Kendi hoparlörü var. Telefondaki müzik değil bu arkadaşlar. Şöyle kapatalım sesi. Telefondaki müzik değil, direkt saatteki bir müziği çalabiliyoruz. Burada bildirimleri vesaire sorunsuz alıyor. Apple kullanmama rağmen Apple'da biraz sorunlu çalışıyor ama bildirimleri sorunsuz alabiliyoruz. Alarm vesaire kurabiliyoruz. Onlarda bir problem yok. Nefes egzersizi, stres ve nabız ölçümü vesaire yapıyor. Devamında burada hava basıncımızı ölçüyor, yüksekliğimizi ölçüyor. Şu an ben 200 metrelik bir yükseklikte bulunuyormuşum deniz seviyesinde. Şimdi ekran açıkken bildirim geliyor. Bununla ilgili bir ayar yok. Bu arada bu saatle ilgili eksi yönlerimizden biri de çok fazla ayar yapamıyoruz. Yani ayarlar bölümü de çok seçenek yok. Samsung'da fazla fazla seçenek vardı. Hem uygulamada hem de saatin kendisinde bir sürü seçenek vardı ayarlar bölümünde. Burada çok fazla seçenek yok maalesef. Yani mesela bu saate bildirim geliyor ama o anda telefonumu kullanıyorum. Ben zaten bildirimi görüyorum ama aynı anda saate de geliyor. Tabii ki bu rahatsızlık verici bir şey. İki yerden de bildirimi görmek. Özellikle telefonu kullanırken mesela Samsung'da ve Xiaomi'de bile bu ayarlar vardı arkadaşlar. Burada yok. Emoji desteğimiz yok. Yani bir mesaj attığınızda WhatsApp'tan veya başka bir uygulamadan emoji gönderdiğinizde emojileri yıldız şeklinde gösteriyor. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi kolumuzu kaldırdığımız zaman ekran ışığı yanıyor. Tamam, bu güzel bir şey. Bunu mesela Android'de ve bunu mesela Xiaomi'de ve Samsung'da ayarlayabiliyordum saatlere göre. Atıyorum ben yatağa girdim. Yatakta bu kolumda şöyle oynatıyorum, hemen ışığı yanıyor. Bu oynattığım zaman, kolumu kaldırdığım zaman ışığın açılmasını saatlere göre ayarlayabileceğim bir menü yok maalesef. Onu da bulamadım. Bu da benim için bir eksi, hatta fazlasıyla bir eksi. Çünkü yatakta uyuyorsunuz, kapkaranlık, kolunuzu oynattınız, hop ışık açıldı. Bu rahatsız edici bir durum. Rehbere erişim yok arkadaşlar. Yani bu saatten rehberinize ulaşamıyorsunuz. Uygulamada favori kişiler seçiyorsunuz ve o favori kişileri burada görebiliyorsunuz ki size göstereyim hemen. Şuradan tabii ki göstermeyeceğim. Ya şurada kişiler var. Kişilere bastığınızda numaralar gözüktüğü için göstermeyeceğim. Sadece uygulamada kimleri eklediyseniz onlar gözüküyor maalesef. Bu da kötü.
Ayrıca saatimizde bir çevirici yok. Mesela burada bir saat ikonu görüyorsunuz. Buraya bastığımda sadece arama kaydına girebiliyorum. Herhangi bir arama vesaire buradan yapamıyorum arkadaşlar. Saat çeviricisi yok. Numara çeviremiyorum buradan. Bu da kötü. Dolayısıyla birini aramak için ya eklediğiniz favori kişilerden biri olması lazım ya da telefonunuzu elinize almanız gerekiyor. Bu saati kullanırken, kullanmazken saat değil, telefonla uygulamayı kullanırken uygulama ara ara kendini kapatıyor. Bununla alakalı da şöyle bir şey okumuştum. Yani uygulamanın çok stabil çalışmamasının sebebi sanırım Apple'dan kaynaklanıyor. Özellikle Huawei çok iyi saatler yaptığı için insanlar bu tarafa da kayıyor. Dolayısıyla Apple tarafında çok iyi çalışmaması gerekiyor ki insanlar Apple Watch alsın. O yüzden uygulamalar kapanabiliyor, bildirimler bazen gecikmeli gelebiliyor. Eğer Apple kullanıyorsanız böyle, Android'de bu tarz sıkıntılar hiçbir şekilde yok. Artılarını hemen değinim. Çok fazla arayüz demiştim. Çok güzel bir ekranımız var demiştim. Dönen düğmemiz çok hoş demiştik. Ondan bahsettik. Hızlı, stabil, güzel bir menümüz var. Çok sensör var. Vücut sıcaklığı, yükseklik, basınç, SPO, stres vesaire bunların hepsini ölçebiliyoruz. Bildirimler yalnızca saat takılıyken gelebiliyor. Bunda yine açabileceğimiz bir ayar var. Diğer saatlerde görmediğim bir şey. Yani saatiniz takılı değilse bildirimler saatinize gelmiyor. Bu da hoş. Bunu açıp kapatabiliyorsunuz uygulama üzerinden. Böyle notlar almışım saatle ilgili. Bu saatte çok fazla egzersiz ve spor modları var. Onlara değinmiyorum. Çok böyle spor yapan biri değilim ama gerçekten çok fazla seçenek var. Yine bu konuda özellikle spor yapmak isteyenler için Huawei Watch GT Runner da çıktı. O daha çok spor odaklı bir saat ama burada da çok fazla yüzlerce spor modu var. O konuda herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. En azından muadillerine göre kesinlikle daha fazla seçenek bulunuyor. Pil ömrüne değinelim.
Burası çok önemli. Burası önemli.
455 miliamperlik bir kapasitemiz var pil konusunda arkadaşlar. 2 haftaya kadar bir pil performansı veriyor. Bu saat aldığımda %90'lardaydı. 1,5 gün, bir gün, 1,5 gün kullandığımda bu %80'lere inmişti mesela. Bir günde %10'luk bir kullanım vardı. Devamlı bağlıydı. Ve tabii ki ilk aldığınız zaman bu saati merak ediyorsunuz, kontrol ediyorsunuz, oynuyorsunuz. O yüzden pil ilk aldığınız zamanlarda biraz daha hızlı geçer. Saate alıştıkça artık çok fazla oynamazsınız. O zaman da pil daha yavaş gider. Dolayısıyla şu an günlük %10'luk bir benim kullanımım var. Ayrıca kablosuz şarj desteğimiz var. Ters şarj, yani Samsung falan kullanıyorsanız direkt burada ters şarjı açıp saatinizi telefondan da şarj edebilirsiniz. Kablosuz şarj desteğinin olması gerçekten güzel. Her zaman bunun şarj aletini çıkarmak zorunda değilsiniz. Masanızda bir kablosuz şarj aleti varsa hemen üzerine koyup şarj edebilirsiniz. Bu da tabii ki güzel bir özellik arkadaşlar. Her saatte de bulunmayan özellikler bunlar. Özetle tasarımı, ekranı, Noktasında beni etkileyen bir saat oldu. Bazı eksileri olsa da özellikle iOS tarafında bu eksileri fazlaca görüyoruz. Bazı eksileri olsa da bence piyasada özellikle bu fiyatlara alınabilecek en iyi saatlerden diyebilirim. Saatle ilgili sormak istedikleriniz varsa tabii ki yine yorum bölümüne yazabilirsiniz. Cevap vermeye çalışırım. Umarım video faydalı olmuştur. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basabilirsiniz. Ayrıca bana destek olmak için kanalıma abone de olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.